Merhaba, ben DogArt Akademi'den Kemal. Bugün sizi davranışın görünmeyen ama çok güçlü bir tarafına götüreceğim. Çünkü bazı davranışlar var ki ortada hiçbir ödül yok, hiçbir pekiştirme yapılmamış, hatta bazen tetikleyici bile kalmamış ama davranış hala devam ediyor. İşte bu davranış biliminin derin konularından biri self-rewarded behavior, yani kendi kendine ödüllendiren davranış. Ve bu köpek eğitiminde sıklıkla gözden kaçan ama çok kritik bir mekanizma. Peki nedir bu davranışlar? Neden bazı köpekler bir davranışı durdurmamakta bu kadar ısrarcı? Ve daha önemlisi, bu davranışlar nasıl oluyor da çoğu zaman bizim fark etmediğimiz şekillerde güçlenmeye devam ediyor? Self-rewarded davranış artık dışsal bir ödüle ihtiyaç duymayan davranıştır. Yani mama yok, aferin yok, oyuncak yok. Hatta çoğu zaman bir komut bile verilmemiştir. Ama davranış devam eder. Çünkü organizmanın kendi iç sistemleri bu davranışı pekiştirmeye başlamıştır. Bazen fizyolojik bir rahatlama sağlar. Örneğin stres düzeyini düşürür. Bazen dopaminik beklentiyi canlı tutar. Yani haz değil ama sürekli bir haz arayışı halinde kalmayı sağlar. Bazen de çevre üzerindeki etki hissi nedeniyle davranış içsel olarak ödüllendirici hale gelir. Bu noktada davranış artık dışsal değil, içsel olarak pekişmiştir. Bunu daha iyi anlamak için önce kendimize bakalım. Mesela tırnak yemek. Kaygılandığınızda, tırnak yediğinizde bir süreliğine rahatladığınızı hissedersiniz. Bu da davranışı pekiştirir. Ya da düşünmeden masaya ritmik vurmaya başladığınız anları düşünün. Kimse bu davranışı ödüllendirmez ama siz yine de yapmaya devam edersiniz. Çünkü bu mikro davranış dikkati regüle eder. Beynin rahatlamasını sağlar ve zamanla farkında bile olmadan tekrar etmeye başlarsınız. İşte bu kendi kendini ödüllendiren bir davranıştır. Köpeklerde ise bu tür davranışlara çok daha sık rastlarız. Örneğin kendi kendine top yuvarlayıp ardından koşan bir köpek ya da saatlerce burnunu yerde gezdirip hiçbir şey bulamasa bile koklamaya devam eden bir köpek. Bunlar genellikle haz arayışına dayalı self-rewarded davranışlardır. Stres sonrası gevşemek için stereotipik daireler çizen, kendi patisini yalayan köpekler aslında fizyolojik bir regülasyon sağlıyordur. Camdan geçen her şeyi avlayan köpekler ise çevresel belirsizliği kontrol etme arzusuyla hareket eder. Bazı davranışlar ise başlangıçta tamamen fizyolojik bir nedenle ortaya çıkmış olabilir. Örneğin bir deri problemi, ağrı ya da alerji sebebiyle başlayan kaşınma davranışı. Zamanla bu davranış öğrenilir ve fizyolojik neden ortadan kalksa bile devam edebilir. Çünkü artık yalnızca kaşınmak değil, kaşınma sırasında yaşanan rahatlama, endojen opioidlerin salgılanması ya da kortizol düşüşü gibi etkiler bu davranışı nörokimyasal olarak pekiştirmeye başlamıştır. Yani başlangıçta tıbbi bir ihtiyaçla başlayan bir davranış zamanla içsel ödül mekanizmalarına dönüşebilir.
Ve tabii ki self-rewarded davranışlara dair çarpıcı örneklerden biri de köpeğin hiçbir zaman yakalayamayacağı bir kediyi kovalamasıdır. Bu tür davranışlarda köpeği motive eden şey yalnızca sonuca ulaşmak değil, kovalamaca eyleminin kendisidir. Çünkü bu süreç boyunca dopamin sistemi devrede kalır. Her kovalama beynin bu sefer olacak, bu sefer olacak beklentisini tetikler. Yani köpek önceki videolarda detaylıca anlattığımız liking evresinde değil, sürekli olarak wanting evresinde takılı kalır. Bu da davranışın kendi kendine tekrar eden bir döngüye dönüşmesine neden olabilir. Tıpkı bir slot makinesinde kolu çekip ya tutarsa hissiyle tekrar tekrar oynamamız gibi. Benzer bir durum türdeş reaktivitesi için de geçerlidir. Köpek karşısındaki başka bir köpeğe defalarca reaktif şekilde tepki verir ama hiçbir zaman gerçek bir çözüm ya da haz yaşanmaz. Hedefe ulaşılmaz. Sistem yine dopaminik beklentiyle canlı tutulur ve köpek wanting modunda kalır. Eğer bu davranış sistematik bir şekilde desensitize edilmezse zamanla kendi kendini pekiştiren bir döngüye dönüşür. Tepki verme artık bir sonuç üretmek için değil, tamamen içsel bir dürtüyle, örneğin kontrol hissi ya da öngörülemeyen bir etkiye yanıt olarak tekrar eder. Bu yüzden türdeş reaktivitesi de müdahale edilmezse self-rewarded bir yapıya evrilebilir. Bir diğer ilginç örnek ise kuyruğu kovalama davranışıdır. E, bu çok yaygındır. Başlangıçta eğlenceli bir oyun gibi görünen bu davranış zamanla takıntılı ve kontrolsüz bir döngüye dönüşebilir. İlk başta sadece hareketli bir nesneye, yani kendi kuyruğuna tepki olarak başlayan bu eylem zamanla dopamin tarafından pekişen otomatik bir davranış haline gelir. Her kuyruğu yakalama girişimi beyinde şimdi yakalayabilirim, şimdi yakalayabilirim beklentisi yaratır. Ve bu beklenti davranışı sürdürmek için yeterli olur. Daha da dikkat çekici olan ise şu. Bazı durumlarda bu davranışı farkında olmadan bizler de pekiştiriyor olabiliriz. Örneğin köpek kuyruğunu kovalamaya başladığında sahibin gülmesi, ay ne tatlı diyerek video çekmesi ya da ilgi göstermesi davranışı sosyal olarak pekiştirir. Yani dopamin sistemi zaten aktifken bir de dışsal ödüller, ilgi, dikkat, onay eklenirse davranış hem içsel hem de dışsal olarak pekişmiş olur. Bu noktada davranış artık sadece oyun değil, takıntılı, otomatik ve bağımlılık benzeri bir döngüye dönüşür. Eğer zamanla bu davranış fizyolojik stresin regülasyonuna da hizmet etmeye başlarsa, örneğin yalnızken, sıkıldığında veya kaygılıyken artıyorsa, bu durumda devrede olan sadece dopamin değil, aynı zamanda kortizol düzenlenmesi, endojen opioid sistem ve öğrenilmiş alışkanlıklar da işin içindedir. İşte bu nedenle kedi kovalamak, türdeş reaktivitesi ve kuyruğu kovalama, tail chasing gibi davranışları kontrol altına alamaz isek self-rewarded bir sisteme dönüştüğüne tanık olabilirsiniz. Artık otomatik olarak sıkça yapılan bu davranışlar pekiştirilmemesine rağmen sıklıkla yapıldığı için bir ivme kazanmış oluyor. Bu duruma davranışsal momentum denir. Aslında oldukça geniş ve derin bir konu, ayrı bir videoda detaylıca ele almak isteriz.
Özetlemek gerekirse geçmişte güçlü e, pekiştirilen bir davranış zamanla alışkanlığa dönüşerek dışsal pekiştiricilere ihtiyaç duymadan da devam edebilir. Üstelik siz bu davranışı söndürmeye çalıştıkça, yani yapma diyerek durdurmaya çalıştığınızda köpek tam tersine bu davranışı daha sık ve daha yoğun sergileyebilir. Çünkü o davranış artık sadece bir alışkanlık değil, köpek için hem bir güven mekanizması hem de içsel bir nörokimyasal dengeleyici haline gelmiştir. Peki bu tür davranışlarla nasıl başa çıkarız? Çözüm davranışı bastırmak değil, yeniden şekillendirmektir. İlk adım olarak problemli davranışın yerine geçebilecek uygun alternatif davranışları pekiştirmemiz gerekir. Eğer bu alternatif davranış istenmeyen davranışla aynı anda fiziken yapılamıyorsa D R I, yani uyumsuz davranış pekiştirmesi uygulanabilir. Alternatif davranış hedef davranışla çeliştiği sürece bu pekiştirme organizmaya yeni bir davranış repertuarı kazanır. O, bu da oldukça derin bir konu. Köpeğin uyarılma düzeyini regüle etmeliyiz. Bunun için koku temelli oyunlar, mat çalışmaları ya da yine önceki videolarda bahsetmiş olduğumuz crate destekli vagus siniri aktivasyonu gibi sakinlik protokolleri çok faydalı olur. Bir diğer adım ise davranışın rastgele ortaya çıkmasını engellemektir. Ve en önemlisi köpeğin bu davranışı neden yaptığını, bu davranışın arkasında neyin tatmin edildiğini analiz etmeliyiz. Eğer o tatmini farklı, daha faydalı bir yolla sağlayabilirsek davranışı yeniden yönlendirmek mümkün olur. İşte bu noktada öğrenme kuramları, davranış zincirleme, alternatif pekiştirme stratejileri ve motivasyon mühendisliği devreye girer. Çünkü bir davranışı sadece yapma diyerek durduramayız. Onun neden yapıldığını anlayıp yerine yeni ve daha işlevsel bir davranış koymalıyız. Davranış bir sonuçtur. Ama neyin sonucu olduğunu anlamadan onu değiştirmeye çalışmak sisli bir yolda koşmaya benzer. Self rewarded davranışları anlamak sadece eğitimi değil, köpeğinizle aranızdaki dili de kökten değiştirir. Siz de köpeğinizde fark ettiğiniz self rewarded davranışları yorumlara yazın ve bize ulaşın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.